Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan kanun teklifinin 15. maddesi üzerinde vermiş olduğumuz önerge nedeniyle söz aldım. Heyetinizi saygıyla selamlıyorum. 15. madde diğer maddeler gibi hükümetin izlemiş olduğu yanlış politikalar neticesinde ekonomiyi krize sokmuş olması, bütün ekonomik göstergeleri bozması ve bunun arkasından çözüm arama arayışları içerisinde ortaya çıkmış bir metindir. Bu düzenlemeler şu anda ekonominin içinde bulunduğu sorunları giderecek nitelikte değildir. Bir derde şifa olmayacağını hemen anlayabiliriz. Ne diyor 15. maddede? İhracat yapan kurumların kurumlar vergisi oranı 1 puan indirimli uygulanır diyor. Yani üretim yapanlar, ihracat yapanlar kurumlar vergisini 1 puan daha düşük ödeyecektirler demek istiyor. Ancak içinde bulunduğumuz durumu gözden geçirecek olursak en büyük sıkıntıyı tüketiciler çekmektedir. Korkunç bir enflasyon var. Başta akaryakıt fiyatları, doğalgaz, elektrik olmak üzere Türkiye yangın yerine dönmüştür. Marketlerde, pazarlarda ucuz hiçbir mal kalmamıştır. Mutfakta yangın vardır, tencere kaynamıyor. Böyle bir ortamda toplam vergi gelirlerinin %66'sının harcamalardan alınan vergiler olduğu düşünülecek olursa 84 milyon insanın yaşadığı bu yangın ortamında giderler üzerindeki vergilerin azaltılması öncelenmeliydi. Ancak üretim ve ihracatı artırmak fiyatları düşürür mü derseniz bu %1'lik indirimin hiçbir işe yaramayacağı da açıktır. Çünkü bu indirimlerden kim yararlanacaktır? Bu indirim yapılmasa dahi üretim faaliyetinde veya ihracat faaliyetinde bulunanlar yararlanmış olacaklardır. İlave bir katkı sağlamayacaktır. İkinci bir durum ise her şeyi dağıtan, altını üstüne getiren hükümet bu maddeyle de bir dağınıklık ortaya çıkarmıştır. Şu anda kurumlar vergisi kanununa göre kurumlar vergisi oranı %20'dir. Bu maddeye göre ise ihracat yapan ve üretim faaliyetleriyle iştigal edenler için 1 puan indirileceğine göre %19'dur. Ama 2022 yılı için geçici kurumlar vergisi oranı ise %23'tür. Yani aynı dönem itibariyle bir %23'lük kurumlar vergisi var, bir %20'lik kurumlar vergisi var, bir de %19 oranında uygulanan kurumlar vergisi var. Böylesine dağınık, rastgele ve köklü bir kanunun temel bir maddesini anlaşılmaz hale sokmanın hiçbir faydası olmadığı da açıktır. Kanun yapma tekniği açısından bu düzenleme kabul edilemez, savunulamaz niteliktedir. Öngördükleri ekonomik etkinin de ortaya çıkmayacağı kesindir. Fiyat artışlarından rahatsız olan geniş kitlelerinde bu madde nedeniyle ulaşabilecekleri hiçbir rahatlık yoktur. Sistemi anlaşılmaz hale getirmesi nedeniyle de faydadan çok zarar getirebileceği kanaatindeyiz. Hepinize saygılar sunuyorum.